Selamünaleyküm. Bir kararlı ava gidiyoruz. Orçun burada, babam burada. Arabanın hali full dolu.
Senin
Merada görüşürüz. Allah'a emanet olun.
Arkadaşlar, av yerimize geldik. Önce gölgeliğimizi kurduk. Sıcak hava. Güzel bir yere geldik yine. Yalnız arkadaşlar biraz sonra sizden görüntüde göstereceğim. Etraf leş gibi. Ava gelenler, pikniğe gelenler evden getirdiği hiçbir şeyi geri götürmemişler belli. Yani affedersin, insan donunu bile bırakmaz buraya. Bunları biraz sonra te- temizleyeceğiz, toplayacağız. Yani olduğumuz yerleri, av meralarımızı, kamp alanlarımızı biraz temiz tutalım. Ya temiz olsun. Yarın yine biz geleceğiz. Yani bilmiyorum bu zihniyet nereye kadar gider. Etraf belli şu anda. Yerimiz kısıtlı. O yüzden e, temizliğimizi yapacağız. Oltalarımızı atacağız biraz sonra. İnşallah güzel bir av yaparız. Tekrar beraber oluruz.
Alacağız lan bugün büyük balığı.
alacağız.
Alırız ya, alırız.
Alacağız.
Alırız.
O en son sezon kapanmadan önce Ocak'ta gelmiştim hava.
<laughs> He?
Şimdi Allah izin verirse sezon, sezonu açacağız.
Evet evet.
Umutlarımız her zaman büyük.
Metin atmadınız mı olta?
Önce gölgeliğimizi kurduk.
Abi gölgelik ya.
He.
Hava sıcak, balık daha yok yani.
Aynen.
Önce gölgeliğimizi.
Bizim gölgelik istifa etti, biz ağacın kenarını şey ettik. Şeyi kırıldı.
Ya bizim he.
Şu tutan şey yok mu?
Ee,
Aynen aynen.
Çatıda kaçıverdi.
Bir de şöyle bir sehpaları açığa bir kuralım diyoruz.
sehpaları kurduk. Takımları bağladık.
Baktım.
Bir de turuncu yuvarlak boncuk var.
Bak bak sen oraya bak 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 bak. Bak.
Sarı zeytin boncuk. Orada da üçlü mısır var.
Dur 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 yine.
Aman aman. Aman yaklaşmayın.
Gel bak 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 yine var.
Şöyle karşıya bu şekilde devam edeceğiz.
Buradan bek, buradan izle bak bak gidiyor, gördün mü? Aa, sen de onu edemezsin.
Orçun botla ilk başta yemlemesini yapacak. Sonra aldığı
Onu ben de edemem.
oltalarımızı attık. Yemlememizi yaptık. Hava güzel, kapandı, esinti var. Bir kısa bir yağmur geçişimiz olacak. Onu da önlemimizi aldık. Gölgeliğimiz hazır. Şimdi babamla Orçun mıntıka yapıyor. Artık bir şey demek istemiyoruz. Her taraf pislik içinde. Otların içi. Şu bölge. Kendi oturduğumuz yeri ilk başta temizledik. Orayı bir daha elden geçireceğiz. Şurası. Ya bir şey demek istemiyorum çünkü yapan neden de kendini biliyor. Biraz karakter meselesi artık.
Çöpleri yakıyoruz.
Topladık, babam hala toplamaya devam ediyor. Çok değil. İki çöp poşeti gelir. Götürün ya. Getirdiğiniz çöpleri geri götürün ya.
Demek ki videoda bu şeydi, her taraf çöptü. Böyle çöptü her taraf.
Tamam.
Böyle her taraf.
Vuruş geldi. Abim çekiyor.
Orası ne ya?
Böyle yapalım. Geliyor değil mi?
Boş.
Geliyor oğlum. Nasıl boş?
Boş oğlum.
Geliyor.
Yok boş.
Nasıl gel boş lan? Allah Allah.
Zamanın var.
Ha, evet. Vurdu. Hadi. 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 Kaçı bakalım bir. Çek bakalım. Geliyor mu?
Küçük. Fındık fıstık.
Ha, kalamına kapadım onu. <laughs> Sola doğru gidiyor mu? Sağa mı doğru gidiyor? Böyle geri dönelim de.
Balık küçük. Yüzeye çıkıverdi baksana.
Zaten su üstten geliyor.
Tabii canım küçük balık ya.
Büyük, büyük balık aşağıdan gelir.
Bak lan ota geldi direndi, ota gidecek direkt.
Ya şeydi. Baba kapatayım mı ya?
Tamam oğlum çağırsana.
Kapatayım mı ya? Oğlum barajın en küçük balığını tutun lan. He? Barajın en küçük balığını tutun.
Abi. Buram boş.
Oğlum.
En küçüğünü biz tuttuk ya.
Çamura koyma lan.
Çamura koymayacağım lan. Ayağıma dayadım baba.
Bizimki şu kadar filan çıktı be. Ondan
Gelen balık bu. <laughs> Yaklaşık bir iki yüz elli üç yüz gram direkt gönderiyoruz.
abi salma abi.
Niye?
Sağ,
Babamı, babama göstereyim bir.
Küçük küçük.
sağ gitsin.
Abi bunları durdurmuyoruz.
Sağ gitsin. Aa.
Hadi büyü de gel.
Çıktı mı?
Bize verseydiniz ya.
Hadi gidiyor. Gider.
Çamur olduğu için
Gitmeyecek mi bakayım?
Gider o.
Biz de gönderelim bunu.
Şey yap. Gider la o.
Hadi.
Abi bize verseydiniz.
Hadi bakalım. Değil mi?
Gider. Gitti.
Küçük küçük balıklar küçük.
Ardından nasıl beklersin?
Gidiyor. Gidiyor.
Diğer balığı saldık. Daha oltayı attık ama Orçun'unkine bastı.
şu an biraz sıcak.
Gidiyor.
Güzel kalam almış, şimdi bekledi.
Gidiyor.
Al Orçun artık, al al al.
Eziyet etmeyin balığı.
Heyecanlı.
Kurtuldu lan.
Oldu mu?
Boş mu?
Olsun olsun.
Bir de saldığınız geliyormuş.
Gelmez.
Bize bir keresinde olmuştu. Bir oltada geleni saldık, diğer oltaya geldi.
Asıldı. Ağzını açtı.
Boş mu?
Boş boş olsun.
Ama o orada, bu burada.
Boşluğunu almadın mı?
İkili mi? Güzel. Yapıştır.
Yok ya.
Arkadaşlar oltalara yetiştiremedik. Şu anda Orçun Onur çekiyor. Geliyor mu?
Oraya gitmesen çok iyi biliyor musun?
Bak yavaş yavaş çek. Heh. Çıktı mı? Çıktı, geliyor. Ha o yavaş.
Olsun, o kadar değil. Bir kilo belki zorlar.
Buraya dikkat et. Buraya gidiyor şimdi. Bak. Baksana balık almış oğlum. He?
Çok güzel.
Evet.
Oo.
Oo.
Bu toprak ortanın üstüne.
Dur getiriyorum dur.
Bak babamın dediği şeye sakın gel.
Usta sal, salacak mısınız bunu?
Orçun kaldır bakayım bir.
Bunu da salacağız.
Orçun kaldır bakayım.
Balık almıyoruz. Hepsini salıyoruz.
Bize verin.
Yok, salıyoruz hepsini.
Bize verin bize.
Orçun kaldır. Ya maşallah. Orçun. Yap bakayım salamını oğlum. Arkadaşlar balığımızın salamını yapıyoruz. Hadi bakalım. Büyüğü de gel. Daha büyükleri gelir. Onur rastgele bakalım.
Sağ ol, sağ ol.
Hadi atışı da geri çekelim bir.
Tam kafasını düştü.
Oo, bayağı gitti ama.
Evet.
Geliyor geliyor.
İkinci vuruş geldi. Ona da babam koştu.
Geliyor.
Ya çok büyük değildir. Gezen balık şu an belli.
Bir kilo.
Bir kilo yoktur ya.
Hadi sekiz yüz gram olsun.
Kepçeye getirmedin değil mi?
Kepçeyi işte unuttum evde.
Olsun.
Kepçeyi bir daha suya sokamadım. Onu böyle mi? Baba sağa doğru gidiyor.
Görüyorum ben Misina'yı takip ediyorum.
Tamam sağa doğru. Ha, yeter ya. Sağa gidiyor. Yeter ben tutamıyorum. Ha. Tamam çek şunu. Çek. Bak erkek erkeğe bak.
Erkek ya.
Oo.
O, bu biraz daha büyük. Bu bir kiloya yakın.
Evet, biraz daha büyük.
Ama yalanmış bu.
Ha, yara var balıkta.
Buna vurmuş.
Bir şey bulmuş bunu. Yayın bulmuş bence.
Ne oldu belli değil ama yara var. Göster balığı, salalım ondan sonra.
Böyle.
Güzel bir balık. Gönder gitsin, sal geri gitsin, hepsi bir üstüne gelsin. Baba rastgele.
Sağ ol. Sağ ol.
Evet, vuruş geldi.
Yolu bırakıyoruz ya.
Onlar hem çekiyor.
on beş günde bir yasaklarda bile on beş günde bir geldik baraja çalıştırdık.
Böyle. Dur bunu koyalım.
Lityum batarya olduğu için şey yapmayacaksın.
Böylemesine.
Boş bırakmayacaksın. Artı bir de sürekli doldur boşalt yapacaksın.
Getir.
Evet.
Tamam. Sen geri çık bana.
Evet. E, şu anda bende iki on binlik var, bir on iki binlik var.
Bir dakika.
E, yeter ya. O yeter. dört beş günlük avlarda yeter ya. Artı bir de şey aldım. Ee, ileride doldurmak için araçtan.
Balık bu, bu da aynı şekilde. Aynı boyutlarda. Olduğu gibi geri salıyoruz.
O, o ufak kutular böyle adı neydi ya? Aklıma gelmedi.
Hadi bakalım.
Küçük.
Büyülelim.
Hop gitti.
Bir vuruş daha geldi. Tahmini bu boylar yine aynı. Ara ara bir sürü giriyor herhalde.
Oha.
Kepçe yazdı mı?
Orçun da botla değil şu an e, çok uzak oynamadık zaten. Roketle yemle yapıyor.
Kepçe yazdım kepçe. Geleyim mi?
Ötekinin üstüne gitti o.
Evet.
Oraya da gitti lan. Hayır, nereye gidiyorsun acaba?
Nereye gitti? Oltanın içine gidecek. Nerede terslik varsa.
Oo.
Ha, bu bir kiloya yakın olabilir belki. Dur.
Güzel.
Ya bu kiloya yakın dediğimiz gibi.
Kaldır gel balığı.
Hop.
Şöyle şöyle. Şunu at şöyle.
Dur dur. Dur dur. Ah. Oltanın
Gel. Gel gel abi.
balık boyutu.
Bir de dursa değil mi? Arkadaşlar güzel bir sazan. Geri salımını yapalım. Hadi bakalım. Ey, ıslama üstüne.
Orçun yine yapıştı. Abisinin oltasına bir balık vurdu. Şu anda balığı, <laughs> balığı yüz lira yüz lira geliyor. <laughs>
Hadi be.
Oo, Orçun. Onur, senin büyük balığı bu aldı.
Az.
Öbür tarafı. Aradan mı? <clears throat> Hah. Al gel oğlum balığı. Çok güzel. Orçun balığı göster bakayım bir. Şöyle. Arkadaşlar güzel bir sazan daha. Orçun rastgele bakalım.
Saralım. Hemen.
Hadi bakalım hemen salalım.
Hemen olur hayatı ne yapıyor?
<laughs> Arkadaşlar.
Niye şu an otların girip
Hadi büyüsün de gelsin Orçun.
Buna atıyorum diyor.
Daha büyükleri gelsin.
Ha tamam bir şey olmaz belki.
Diyor mu otlara girip çıkmış Orçun balık.
Onur Paşam da burada olta atıyor. Şöyle sehpalarını göstereyim.
Akşam yemeği hazırlıklarına başladık. Bir patlıcan salatası yapacağız.
Kesin acı bir şey yok.
Bir patlıcan salatası yapacağız. Patlıcanları bir közleyelim. Sonra bir et kavurma. Güzel bir yemek yiyelim. Ondan sonra çadırı kurup sabaha kadar hava devam.
Kabak var mı ki ya?
Hı?
Kabak.
Tabak vardı paşa.
Burada yağ var. Yağı bir kenara koyalım şimdi. Sonra... Evet. Onur abi vuruş geldi. Şuranda geliyor. Ben takımımı bağlayayım da.
Sen bana kalama da alacak lan küçük balık.
Ha.
Bak lan.
Büyük mü?
Yok be ya.
Boy bu.
Gelen bu oğlum kocaman bu şey geliyor lan.
Olduğu gibi geri salıyoruz.
Hı. Yanlış yap. İnşallah açılmaz.
İş aldı mı? Aldı. Çok uzun oldu ama.
Ya yemek unutan ya şey yapıyor.
Orta sonra at. Şunu gerdirelim ben şunu alayım.
Çok yapmadım sen. Şşş, kapatacağım.
Hı? Rüzgar var. Orçun'a bir vuruş geldi. Güzeldi. Kurtuldum tekrar. Bugün kaçan dört ya da beş oldu.
Telefonumu geri çekiyor.
Çok iyi. Günaydın arkadaşlar. Orçun yemini yaparken bir balık vurdu. Ah.
Bana kepçeye gitsene.
Güzel mi?
Balık büyük değil de kepçeye ısıcak işte. O da. Oho, Orçun.
Babam kepçe.
Orada çekmeyeceğim.
Boşuna kepçe.
Ben orada sürüyemem.
Tut.
Boşuna tabii.
Bir şey.
Yine yaklaşık bir yarım kilo üstü.
Şunu koyup geleyim.
Nasıl tut ben yok ya.
Dur dur.
Şöyle.
Direkt salıyorum olduğu gibi.
Tamam tamam.
Olduğu gibi, olduğu yerden balığı salıyoruz.
Sar.
Of, çamura saplandı iyice balık.
Yine güzel değil mi o?
Hmm. Hadi bakalım büyü de gel. Direkt git buradan, büyü de gel.
Arkadaşlar merhaba. İşte bazı kişilerin yapmış olduğu, bırakmış olduğu çöpleri Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin kıymetli çalışanları geldi buraya. Dün biz biraz temizlemiştik. Geri kalanı da onlar temizliyor. Arkadaşlar bırakmış olduğunuz işte pislikler bunlardı. Ama şu anda bak tertemiz oldu. Arkadaşlar geldi sağ olsunlar. El, emeklerine sağlık. İnşallah temiz tutarız burayı. Daha kalam açıyorlar. Var mı?
Belki var ya.
Tamam bizi zaten biz de keyifle bakıyoruz sana.
Yani biz de keyifle izleyeceğiz. Aslında antene geleceksin de şurada falan ciğeri sallay sallay geleceksin. Yayın, al, yayın, yayın alırsın diye düşünüyorum aslında ama. Bu barajı bu kepçe büyük ya. Bu barajı bu kepçenin hakkını veremez.
Vay arkadaş.
Girmiyor kepçe.
Sığıyor bir de o yüzden.
Baba.
Geldim.
İyi kepçe ısıdık hadi.
Sen gene de bu kepçeyi bu barajda kullanma.
Fotoğraf, kepçenin içinde fotoğraf çekelim. Ortaya, ortaya, ortaya. Tam ortaya. Gelen balık. O an geri saracak.
Evet arkadaşlar.
Elini attın değil mi o?
Orçun, e, Onur oltaları yetiştiremiyor.
Bunlar gitme gitme. Beyazı şeyde de var.
Yine güzel bir balık bastı. Güzel kalam aldı.
O bunda Orçun bunda bunda bir şey kalmıyor.
Kalama anını çekemedik ama bakalım.
Orçun onu topla, onu topla.
Ha, onu topla, üstüne gitti Orçun.
Ya bir şey olmaz. Bu balığın kaçma şansı çok yüksek aslında. Tamam.
Bak ben de
Sen, sen, sen altıma gir. Tam oradan çek. Balığa hayatta tepki veremiyorum ha şu an ben.
Tamam.
O swinger takıver onun yerine.
Yaparız.
Kepçeyi al, kepçeyi.
Hı?
Bunu kapat, kepçeyi al.
Kepçeyi alacağım zaten. Nerede?
Orçun bilmiyorum. Varsa lan Orçun.
Hı?
Kimse.
Ama
Valla bilmiyorum Orçun. Belki o kadar alıyor. Bir de var. Bunu yaparım.
sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ben görüyorum. Ben içine geliyorum. Tam benim ortamın önünde.
Gezdiriyor galiba.
Baksana nereye geldi.
Zorluyor galiba.
Buraya alacağım ben.
Çok gitme. Orası, orası derin olur.
Oğlum küçüğü yeri biliyor abi. Orçun açığa gel, açığa gel.
Tabii koy.
Bak gel.
Oha.
Oo, çok güzel. Çok güzel.
Hemen dur. Say.
Sakin. Harika. Orçun biraz daha indir ucunu. Onur abin sana getirsin.
Orçun hadi, hadi. Tamam, tamam, tamam. Tamam, tamam, tamam. Gel çekelim.
Tamam, çok güzel. Çok güzel.
Oh be.
Oo, harika. Dur. Dur, onu kaldıramaz o.
Al kepçeyi. Bırak sen. Çıkar sapından kepçeyi.
Ay, dur dur bırak.
Çek süper. Süper, süper, süper. Haydi. Sen onu top kucakla gidelim.
Kepçenin hakkını verdin lan.
O videoyu kapat. Bir de balığı salarken çekelim.
Tamam. Hadi bakalım rastgele. Orçun balığı kucakladı çocuk gibi. Çok güzel bir balık.
Adam şeyi neyi dağıtmış herhalde. Kepçeyi mepçeyi dağıtmış.
Arkadaşlar, güzel bir kuzu aldık. Balığımız harika.
Bak kuyruğuna bak bak. Böyle.
Rahat altı yedi kilosu var. Geri salımını yapacağız. Dur Onur. Gir biraz sen gir.
Çok fazla gitme. Arkadaşlar harika bir balık. Hadi bakalım. Daha da büyüsün de gelsin. Bize zevk veren bu işte. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Onurum rastgele.
Sağ ol.
Orçunum. Nasıl bir duygu büyük balık?
Güzel. Kepçenin hakkını verdik.
Hadi bakalım rastgele. Ramazan'ım sana da rastgele.
Sağ ol abi hepimize.
Biz arkadaşlar toplandık. Böyle
Etrafı göster.
etraf
Temizlendiğine dair.
temizlendi böyle. Böyle babam.
Arkadaşlar avımızı burada bitiriyoruz. Yani öğlen sıcağı doldu. Güzel vuruşlar aldık. Güzel balık aldık. Hep geri zaten salımı yapıldı. Zaten kanalımızı takip edebilirsiniz. Yalnız geldiğimizde şurası çöp götürüyor. Zaten e, videonun içinde izleyeceksiniz. Sonra sağ olsun Büyükşehir Belediyesi'nin elemanları da geldi. Onlar da temizlik yaptı. Biz de yaptık. Şu anda tertemiz bırakıyoruz. İnşallah geldiğimizde böyle bulabiliriz. Bunu yapan arkadaşlara da e, böyle yapmamalarını rica ediyoruz. Zaten belki anlarlar, belki anlamazlar. O ayrı konu. Güzel avımız oldu.
Av geçerli bir avdı. Bir dün akşam üzeri kaçan vardı. Bir de bugün sabah aldığımız balık vardı. İnşallah bundan sonra böyle devam eder. Hava çok sıcak. Balığın etkisi var mı? Var balığa. Su durdu. Diyecek başka bir şey yok ya. İnsanımız çok pis bizim sadece. Herkes kendi evindeki davranırsa hiçbir şey olmayacak.